Devre arası transfer dönemi öncesi orta saha takviyesi için harekete geçen Galatasaray, Zambo Anguissa'yı hedefine almıştı. yirmi sekiz puanla liderliğini sürdüren Sarı Kırmızılılar kadrosunu güçlendirmek istiyor. Özellikle orta sahaya takviye yapmak isteyen Galatasaray'ın gündemine Zambo Anguissa gelmişti. Corriere dello Sport'ta yer alan habere göre, Galatasaray'ın planları sekteye uğradı. Haberde, Kamerunlu orta sahanın hem Galatasaray'ın hem de bazı Arap kulüplerinin ilgisine rağmen Napoli'de kalmak istediği belirtildi. Yine aynı haberde, Napoli yönetimiyle yeni bir sözleşme için önümüzdeki hafta masaya oturması beklenen yirmi dokuz yaşındaki oyuncunun, İtalyan ekibinde geleceğini sürdürmeye sıcak baktığı ifade edildi. Kamerunlu Yıldız, otuz yedi resmi maçta forma giyip altı gol ve beş asistlik katkı sağlayarak takımının başarısında büyük rol oynamıştı.